Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Batı'da hesaplar değişti. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nde alarm zillerini çaldıracak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Özbekistan ziyaretinde Şanghay İşbirliği Örgütü'ne üye olmayı hedefledikleri yönündeki sözleri Batı'daki yankısını sürdürüyor. Türkiye'nin Şanghay hedefi Almanya Başbakanı Olaf Scholz'u da rahatsız etti. Şanghay'ın küresel yaşantıya bir katkısının olmayacağını ileri süren Scholz, gelişmelerden memnun olmadığını söyledi. Batılı güvenlik analistleri ise, Türkiye'nin Şanghay İşbirliği Örgütü ile yakınlaşması Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde bazı alarm zillerini çaldıracak değerlendirmesinde bulundu. Şanghay'da 2001'de düzenlenen zirvede, Özbekistan yeni üye olarak beşli mekanizmaya dahil edilirken 15 Haziran 2001'de işbirliği düzeyini artırma hedefiyle ŞİÖ'nün kuruluşunu ilan etti. Ertesi yıl Rusya'nın St. Petersburg şehrinde bir araya gelen 6 ülke liderleri 7 Temmuz 2002'de ŞİÖ şartını imzalayıp, örgütün amaçlarını, ilkelerini, yapısını ve çalışma usullerini belirleyerek uluslararası hukukun parçası haline getirdi. Kazakistan'ın Nursultan kentinde, o dönemki adıyla Astana, Temmuz 2005'te düzenlenen zirveye Hindistan, Pakistan, İran ve Moğolistan temsilcileri ilk kez katıldı. ŞİÖ, 2007 yılına gelindiğinde, ulaştırma, enerji ve telekomünikasyon alanlarında 20'den fazla ortak proje başlatırken üye ülkeler güvenlik, askeriye, savunma, dış ilişkiler, ekonomi, kültür, bankacılık gibi alanlarda düzenli işbirliği görüşmeleri yürütmeye başlamıştı. Rusya'nın Ufa şehrinde Temmuz 2015'te düzenlenen zirvede Hindistan ve Pakistan'ın tam üyelik süreçleri başlatıldı. Nükleer silahlara sahip iki ülke 9 Temmuz 2017'de üyelik sürecini tamamladı. Hindistan'ın katılımıyla Rusya ve Çin'in ardından bir büyük bölgesel güç daha ŞİÖ saflarına katılmış oldu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.